İstanbul'da Belgrad Ormanı'nda kaybolan ve dört gün sonra bulunan peyzaj mimarı otuz altı yaşındaki Ece Gürel, hastanede hayatını kaybetti. Gürel'in babası uzun süre hastane önünde gözyaşı dökerek bekledi. Bakan Memişoğlu, Ece Gürel'in ölüm nedeninin hipotermi olduğunu açıkladı. Adli Tıp Kurumu'ndan cenazesi alınan Ece Güler, son yolculuğuna uğurlanıyor. Gürel'in, tedavisi sırasında sabah saatlerinde kalbi durduğu belirlenirken, doktorların müdahalesi sonrası yeniden hayata döndürüldü. Entübe edilerek yoğun bakıma alınan Ece Gürel, bugün saat sıfır üç sıfır sıfır sıralarında yaşamını yitirdi. Gürel'in babası uzun süre hastane önünde gözyaşı dökerek beklerken, yakınları ve polis ekipleri acılı aileyi teselli etti. Olay yeri inceleme ekiplerinin hastanedeki incelemelerinin ardından Ece Gürel'in cenazesi, polis eşliğinde Yenibosna'daki Adli Tıp Kurumu morguna getirildi. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, Diyarbakır ziyaretinde yaptığı açıklamada, "Allah rahmet eylesin, Mimar Ece Hanım'ı kaybettik, gece üç sıfır sıfırda. Aşırı bir hipotermisi vardı. Bütün çabalarımıza rağmen maalesef kurtulamadı. Ailesine sabırlar diliyorum. Sonuçta çok acı bir olay, gerçekten eşine sabırlar diliyorum, Allah rahmet eylesin," dedi. Allah rahmet eylesin, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Bizi takip etmeyi, beğenip abone olmayı unutmayınız. Özel Haberat çıkış yaptı.